108 Gazali İmam Muhammed bin Muhammed Gazali Hucetül İslam adıyla meşhurdur. İslam alimlerinin büyüklerindendir. Müctehit idi. İctihadı Şafii mezhebine yakın olduğundan Şafii mezhebinde sanılır. 450 Miladi 1058'de Tuz yani Meşet şehrinin Gazal kasabasında tevellüt, 505 Miladi 1111'de yine orada vefat etti. Vezir Nizamülmülk huzurundaki alimler meclisindeki konuşmalarında hepsini hayrette bırakmıştı. 484'te Bağdat'ta Nizamiye Üniversitesi'nde profesör oldu. Haç'tan sonra Şam'da profesör yapıldı. Mısır'da da ders okuttu. Mükemmel Rumca öğrendi. Yunan felsefelerinin kitaplarına cevaplar yazdı. El Münkizu Anid Dalal kitabında kendi hal tercümesini ve fikirlerini uzun yazmaktadır. O kadar çok kitap yazdı ki sahifelerini ömrüne bölmüşler, gününe 18 sahife düşmüştür. Arabi 5 cilt İhyaül Ulum kitabı ve bunun muhtasarı Farisi Kimyayı Saadet kitabı yeniden basılmıştır. Tam İlmihal Saadet-i Ebediyye kitabında kendisi daha geniş bildirilmiştir. 109. Gelen Bevi. Adı İsmail bin Mustafa'dır. Osmanlı alimlerindendir. Yeni şehir kadisiydi. 1205 miladi 1791'de vefat etti. Geometri ve trigonometri üzerinde kıymetli kitapları vardır çeşitli kitaplar yazdı Fatih'te bir mektebe gelen bebi adı verilmiştir rahimehullahü teala